Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok lezzetli bir çorba yapalım. Çorba dediğime bakmayın, başlı başına bir ana yemek. Lebeniye çorbası, Diyarbakır yöresine ait harika, oldukça besleyici ve çok lezzetli bir çorba. Lebeniye kökeni Arapçadan gelme bir kelime, leben kelimesinden yoğurt anlamına geliyor. Yoğurt çorbası. Videomu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Çorbamız için gerekli olan malzemeleri hazırladım bu şekilde. E, haşlanmış nohut ve kıyma köfteleri öncesinde hazırlayıp ben difrize atmıştım. E, Ramazan hazırlıkları adlı videomda takipçilerim bilir. E, Ramazan'da kolaylık olsun diye sizler de bu şekilde hazırlayıp atabilirsiniz. E, Ramazan hazırlıkları videomun linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. üç yüz gram dana kıymanın içerisine bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ilave ettikten sonra iyice yoğuralım ve nohut büyüklüğünde minik köfteler hazırlayalım. Bu köfteleri unlanmış tepsinin içerisine atalım ve bu şekilde çorbamızın içerisinde kullanalım. Tenceremizi ocağa alalım. İçerisine bir çay bardağı yıkanmış pirinç ve bir buçuk litre sıcak su ilave ettikten sonra pirinçler yumuşayana kadar kaynatalım. Orta ateşte yaklaşık on beş dakika sonra pirinçler yumuşayacaktır. Biz bu arada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bunun için dört su bardağı ev yoğurdu kullanıyorum arkadaşlar. E, imkanınız varsa ev yoğurdu kullanırsanız e, çorbanız daha da lezzetli olacaktır. E, yoksa tabii ki hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. Öncesinde bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar yoğurdu çırpalım. İçerisine yarım limon suyu, bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı un ekledikten sonra çırpmaya devam edelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi için gerçekten çok kıymetli. Hepinize desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi terbiyemizin içerisine kaynamakta olan pirincin suyundan iki su bardağı ilave edip tekrar çırpalım. Yoğurdumuzun kesilmemesi için bu çok önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Bütün yoğurt çorbalarında bu işlemi mutlaka uygulayın derim.
Pirinçler gayet güzel haşlandı. Şimdi terbiyemizi tencereye alalım ve kaynayana kadar karıştıralım. Bu aşamada bir kase haşlanmış nohutumuz vardı. Onu da ekleyelim. Ben nohutu biraz fazla kullandım. Sizler sevmiyorsanız eğer bir su bardağı kullanabilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladı. Ocağın altını kısalım ve on dakika bu şekilde kaynatalım. Diğer tarafta köftelerimizi kızartalım. Bunun için bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı dolusu tereyağını alalım. Yağ ısınınca köftelerimizi içerisine atıp kızartalım. Ben derin dondurucudan çıkardığım halde köfteleri hiç bekletmeden direkt bakın yağın içerisine attım ve kızartıyorum. Sizler de bu şekilde kıyma köfteler hazırlayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ramazan hazırlıkları videomu izlerseniz orada farklı tarifler var. Hepsinden istifade edebilirsiniz. Kanalımda sizlerle paylaştığım bütün tarifleri gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediğim hiçbir tarif sizlerle paylaşmıyorum. Elimin lezzetine güveniyorum. Genelde yiyen herkesten de tam not alır tariflerim. Hepinizin evinde bulunan malzemelerle hazırladığım tariflerimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kızaran köftelerin üzerine iki tatlı kaşığı kuru naneyi alalım ve iki üç defa karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatalım. Bu arada çorbanın içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim arkadaşlar. E, orayı video çekmeyi unutmuşum. Sizler de damak zevkinize göre tuz ilave edebilirsiniz. Bu arada çorbanın içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim arkadaşlar. Sizler de damak zevkinize göre tuzunu ekleyebilirsiniz. Çorbanın içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim arkadaşlar. Sizler damak zevkinize göre tuzunu arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi sizlerle kıvamını yakından paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok ama çok güzel bir çorba oldu. Yanına bolca salata ve turşu ile tüketebilirsiniz. İnanın ekstra bir yemek yapma ihtiyacı duymayacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra benimle Instagram hesabımdan fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. E, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir emoji dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizin yorumlarına dönüyorum. Yeni tariflerle yine sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.